Bugün az ölçülü ama tam kıvamında olan bir tiramisu hazırlıyoruz. Önce kahveyi hazırlayıp soğumaya bırakarak başlıyorum. İyice demlenmiş olması gerekiyor. Daha sonra yumurta sarıları ve şekeri benmari usulü çırpıyoruz. Açık sarı kremsi bir kıvam alınca tamamdır. Yani tam olarak bu kıvamı alacak. Mascarpone'yi de ekleyip iyice karıştırıyoruz. Labne kullanacaksanız suyunu süzmeden sakın eklemeyin, yoksa kıvamı bozulur. Ayrı bir kapta da kremayı sertleşene kadar çırptım ve mascarponeli karışıma nazikçe ekledim. Bakın gerçekten nazikçe, kesinlikle mikserle karıştırmayın. Spatula ile yavaş yavaş karıştırın ki kıvamı hafif ve pürüzsüz olsun. Kedi dillerini hızlıca kahveye batırıp çıkardıktan sonra kalıba dizip üzerine hazırladığımız krema ile kaplıyoruz. Ben bir de bu aşamada çikolata rendeliyorum. Bence çok daha lezzetli oluyor. İkinci kat tekrar kedi dili ekleyip yine krema sıkıyoruz ve en son üzerine bolca kakao eleyip buzdolabına kaldırıyoruz. Ve en zor kısım tabii ki beklemek. En az 4 saat, hatta mümkünse bir gece dinlendirin ki kıvamı tam otursun. Sonuç tatlı krizlerine birebir yumuşacık kahve aromalı enfes bir tiramisu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.